Bir varmış, bir yokmuş. Dünya sessizmiş. Sonra bir gün Allah Adem'i yaratmış. Adem gözlerini açmış ve gülümsemiş. Adem yalnız kalmasın diye Allah ona Havva'yı vermiş. İkisi el ele tutuşmuş. Beraber yürümüş, konuşmuş, gülmüşler. Sonra çocukları olmuş. Çocuklar koşmuş, oynamış, büyümüş. Derken dünya çocuk sesiyle dolmuş. Ama dünya dar gelmiş. İnsanlar başka yerlere gitmiş. Kimi güneşe, kimi kara, kimi dağa, kimi denize. Zamanla herkes biraz değişmiş. Ten renkleri, saçları, dilleri, yemekleri. Ama kalpler hep aynıymış. Bir gün küçük bir çocuk annesine sormuş.
Neden herkes farklı görünüyor?
Annesi demiş ki, çünkü dünya bir çiçek bahçesi. Her çiçek farklı renkte ama hepsi güzel. Çocuk düşünmüş. Sonra arkadaşına sarılmış.
Sen farklısın, ben de. Ama birlikteyken çok güzeliz.
Allah bizi farklı yaratmış. Çünkü birbirimizi tanımamızı, sevmemizi istemiş. Dünyanın her köşesinden insanlar. Hepsi farklı, hepsi özel.
Bazı çocuklar der, bazıları
Merhaba. Hello.
bazıları
Hola.
ama hepsi gülümser. Ve dünya işte böyle güzel olur. Çünkü farklıyız ama hep birlikteyiz. Sen hangi çiçeksin? Kendini bir çiçek olarak çizebilirsin. Altına şunları yaz. Adını, en sevdiğin oyunu, en çok nerede yaşamak istediğini, farklı olan biriyle tanışınca ne hissettiğini.